Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bu videomuzda büyük ve gösterişli çeyizlik güzel bir tığ oyasının anlatımını yapacağım inşallah sizlere. Oyamın yapımında yirmi bir numara tığ kullanıyorum. Şöyle siyah yazmanın üzerine ikişer zincirle çek yaptığım tığ batıların üzerine yapacağım oyayı. Şuradan hemen hiç zaman kaybetmeden oyanın yapımına geçeyim. İpimizi tığ, tığ battığımızı sabitledikten sonra hemen buradan bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Arka kısmından tığımı geçip bu şekilde batıyorum. Başına bir defa sarıyorum. Batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Arkasından batıyorum. Klasik, birçoğunuzun, hatta hemen hemen hepinizin bildiği klasik çim bu şekilde. Şimdi buradan bir, iki tane zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya bu şekilde batıyorum. Tekrar bir, iki zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya bu şekilde geçiyorum. Geçtikten sonra hemen buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane zincir çekerek hemen yazmamı çeviriyorum ve dip kısmından tığımı batıyorum ve buraya şöyle kapatıyorum. Hemen çekip tekrar döndürüyorum. Buradaki yapmış olduğum zincirin içerisine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane sık iğne yaptım. on bir sık iğne yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekip hemen aynı yere batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane sık iğne yaptıktan sonra bakın şu dip kısımdan şöyle tığımı geçiriyorum ve burayı bu şekilde birleştiriyorum. Şu kısımdan geçireceğim ve şurayı yok edeceğim. Bu pek güzel gözükmüyor. Şuradan batarsak şöyle daha sağlıklı bir görüntü elde ederiz. Şu şekilde dip kısımdan. Şimdi aynı tığ battının içerisine tığımı batıyorum. Buradan tekrar on beş zincir çekiyorum. on beş zincir çektim. Dönüyorum ve tekrar bu şekilde dip kısmına batıyorum. Döndürüyorum. Şu yaptığımın aynısından bir tane hemen yanına yapıyorum. Evet, yanına aynısından bir tane daha yaptım. Şimdi aynı tığ battının içerisine tığımı batıyorum ve kapatıyorum. Buradan iki zincirimi çekip hemen sıradaki tığ battıya batıyorum. İki zincirimi çekiyorum. Başına bir defa sarıp sıradaki tığ battıya batarak bir kere de çıkarıyorum. Tekrar dört zincirimi çekiyorum. Arkasından tığımı batarak bu şekilde ara mesafelerini istediğiniz şekilde koyabilirsiniz. Şunu birazcık ilerleteyim ve döneyim. Evet, kenarına biraz ilerlettim ve orada bitirdim. Şimdi buradan motifimizin göbek kısmını yapacağız. Şöyle yana doğru sabitliyorum ipimi. Yana doğru sabitledim. İlmeğimi uzatıyorum. Şöyle bir meyve suyu pipetimiz var. Buradan ortalarının küçük olmasını isterseniz kulak çubuğuyla da yapabilirsiniz. Battım, bat, tepesine geçirdim. Şöyle ikinciyi geçiriyorum. Üçüncüyü geçirdim. Toplamda buraya on beş tane ilmek geçireceğiz. dört, Bir zincir çekiyoruz. İlmeği yaptım. Pardon, zincir çekmedik. Karıştırdım. Şöyle bir tane çekiyoruz, iki tane çekiyoruz diyecektim. beş oldu. on beş tane ilmeği buraya kaydıra kaydıra sıkıştıracağız. altı, yedi, sekiz, şu dibini biraz şöyle çekelim. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane ilmeği yaptıktan sonra buradan hemen şu araya biraz zincir çekiyorum. Bu zinciri sonra kesip yakacağız. Şöyle geçiyorum. Yine kenar kısmı şöyle battım. Buradaki pipeti çıkarıyorum. Bakın şurayı daha sonra bu şekilde kaydırabiliriz. Buraya takıyorum. on beş tane de buraya yapıp dönüyorum. Evet, on beş tane de buraya yaptım ve pipeti çıkardım. Şu arasındaki zincire keserek diplerinden yaktım. İkisini yani ayırdım. Şimdi buradan üç tane bu şekilde ilmek aldım. İlmek aldıktan sonra bir, iki, üç zincirimi çekip başına bir kez sarıyorum. Aynı yere bir, başına sardım, iki, başına sardım ve üç. üç tane dolgu yaptıktan sonra hepsini bir arada çıkarıyorum. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum. Başına sarıyorum tekrar. Hemen üç ilmek daha alıyorum.
bir, aynı yere iki, üç, dört topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şuraya girene kadar bu şekilde üçer tane toplayarak devam ediyorum. Evet, hepsini devam ettirdim ve bu şekilde bu tarafı tamamladım. Şimdi bir zincir çekip başına sarıyorum. Buradan hemen üç tane ilmek alıyorum. Çıkarıyorum ve şurayı nasıl yaptıysam burayı da aynı şekilde yapıyorum ve dönüyorum. Evet, burayı da aynı şekilde tamamladım. Şimdi döndürüyorum el işimi şöyle. Şuradan bir, iki, üçüncü çimin içerisinden geçirerek şuradaki zincirin içerisine batıyorum ve kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle on tane doldurdum ben. Siz bakın elinizin sıklığına, seyrekliğine göre tekrar başlıyorum. Hepsinin içerisinde de onar tane dolduruyorum. Şuraya gelince araya bir tane sık iğne yapıp şuraya atlayacağız. Evet, bakın şu orta kısma geldik. Şu orta kısma da hemen şöyle bir tane kaydırma yapıp zincir çekiyorum. Yanındakine geçiriyorum ve tekrar onar tane bu şekilde doldurarak şuradakinin kenar kısmını üçüncüye sabitliyorum ve dönüyorum. Evet, şu kenar kısmında üçüncüye sabitledim ve bu şekilde motifimiz ortaya çıktı. Ben hemen yanına şöyle bir tane daha yaptım, daha iyi görün diye. Modelimiz büyük ve gösterişli güzel bir model oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.